I've been losing sleep, got a lot on my mind. Solitude needed, I pray I'll be fine. Can't let it go, gotta take back what's mine. In time, I watch what's close to me go and switch sides. New place, new cities, now look at my life. Girl of my dreams sitting right by my side. It's life, yeah. First it's love, then the hate come. They say I changed, I'm the same one. I'm thinking God 'cause he made some.
From heaven, I can voice of reason. Every day I listen, just singing in my head. Yeah. Questioning my judgment, holding things to nothing. Why was it so loud? On and on in my head. You're the voices in my head. There are voices in my head. Free the voices in my head. Voices in my head.
Lan Ence niye Hayır, birazdan uzadı dönsün.
Bakın aldım. Bunu atıyorsun ya.
Halkını siklemeyen Führer gibiyim. Yeteneksiz erkek popçu gibi kıçımı titretmem. Bir anda patlarım, sönüp gitmem. Çıkmış olsa da önüm cikletten. Sürtüklere güzelleme düzenlerken bütün hüzünlü tüy sikletler niyeyse bana albüm teklif edip durur 3 senedir tüm şirketler. Ben olsam onlara giderim, siz ondan anlarsınız. Hop atlarsınız ama ben ölüyüm, bay tanımsızım. Siz çivisiniz, hatta dandansınız, affedin beni. Ben Ç gibiyim, adalet için çalar hi-hatlerim. Bu yüzden stüdyon vermez bebeğim. Hiçbir komprador için tek bir ritim. Lügatım ters, şer kuşanıp sahnedeyim. Suratım ter ama beş parasız milyona vuran işler sana koyduysa eğer tur atıp gel. Illuminati zımbırtısı gibi efsaneye döndüm rap kusan ipten. Peki kont eski okul mu yeni okul mu? Ne okulu lan, ben okula gitmem. Samimi değilim, bilmelisin. Playlistinden beni silmelisin. Afacan dönisken iblisin yenisiyim. Hala Katolik melisin delisiyim. Hissiz bir pislikken istemeden track yaptım Alistair'ın histerisini. Hani bir gün ola ki beni denerseniz dersiniz biz hangi penisin menisiyiz. Hadi bir ileri bir geri gidip derede boğulun. Ahmet Çelebi benim topa eski muhaki benim her barım eter gibi direksi yok fazlası var. Disrespect my flow ama hep aynıydım, değişmedim. Küstahlığımı hiç gizlemedim.
Size beni dinlemeyin dedim, dinlediniz. Hiç dinlemediniz, hep dinlediniz. Rap sikimde değil, bana bel bağlama. Ben Musa gibi direnirken rağlara rapinizin askerleri biat ederler Karunlara çıkıp ekranlara. Zaten hiçbir şey diyemezsin bana ayet paylaşan arkadaşlar ısrarla destan yazarken nikahsız ilişki yaşadıkları kezbanlara. Ben pisliğin tekiyim, siz de öyle ama siz bunu söyleyemezsiniz. O tarzı aşağılayıp çivi gibi şeyler yine yapacağım. Çok seveceksiniz, ekmeksiz kalacak hüzünlü rapçiler. Bilmem kaç sene uğraştım ben diyecekler. Çok benim emeğim. Sanat bulan ne emeği? İşçi misin sanatçı mı? Seç birini. Taş mı taşıdın ibne? Klişeni sikeyim, kes beşliği sar çek. Gör o zaman nasıl akıyor bak her tonlama her bilirik. Ama yeteneksizsen eğer biz kime yaramaz crack ya da weed olmak dışında müptezel bir işsiz. Yani siktirip gidin bitches.